Merhaba. Bu videoda sizlere Fransa'nın nüfusu, coğrafyası, toprakları, tarihi, ekonomisi, askeri gücü hakkında bilgiler vereceğim. Bu tarz videolar için oynatma listelerine göz atabilirsiniz. Günlük 3 video kanala yüklüyorum. Devamı için videoyu beğenip paylaşmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fransa, anakara toprakları Batı Avrupa'da bulunan ve dünyanın pek çok bölgesinde deniz aşırı toprakları olan bir ülkedir. Kıta Fransa'sı, güneyde Akdeniz'den kuzeyde Manş Denizi ve Kuzey Denizi'ne, doğuda Ren Nehri'nden batıda Atlas Okyanusu'na kadar yayılan topraklarda yer alır. Fransızlar, ülkelerini topraklarının biçiminden ötürü altıgen olarak adlandırırlar. Fransa'nın Avrupa kıtasındaki komşuları Belçika, Lüksemburg, Almanya, İsviçre, İtalya, İspanya, Monaco ve Andorra'dır. Akdeniz'de İtalya'ya ait Sardinya adasından sadece 12 kilometre uzaktaki Korsika adası da Fransa'ya aittir. Sahip olduğu deniz aşırı illerde de Fransız Guyanası aracılığıyla Brezilya ve Surinam'a, Saint Martin adası aracılığıyla da Hollanda Antillerine de sınırı vardır. Fransa, Manş Denizi'nde deniz yüzeyinin altından geçen Manş Tüneli ile Birleşik Krallık'a bağlanmaktadır. Fransa, 17. yüzyılın ikinci yarısından bu yana dünya genelinde uluslararası ilişkiler alanında önde gelen ülkelerden olmuştur. 18. ve 19. yüzyıllar arasında Fransa döneminin en büyük sömürge imparatorluklarından birini kurmuştur. Bu dönemlerde Fransa'nın sınırları Batı Afrika'dan Güneydoğu Asya'ya kadar uzanmış, etki ettiği bölgelerdeki toplumların kültür ve siyasetlerinde belirgin izler bırakmıştır. İş gezileri için gelenler dahil, ülkede 24 saatten az kalanlar hariç tutulmak üzere, yıllık olarak ağırladığı 82 milyon turistle Fransa dünyada en çok ziyaret edilen ülkedir. Fransa'da ortalama beklenen yaşam süresi 79,73'tür. Günümüz Fransa'sının sınırları hemen hemen eski Galya sınırlarıyla aynıdır. Fransa'nın Avrupa kıtasındaki toprakları 547.030 kilometre karelik bir alan kaplar. Bu alanla Fransa, Avrupa Birliği'nin içinde İspanya'dan biraz farklı toprak bakımından en büyük ülke sıfatını taşır. Fransa Cumhuriyeti, yarı başkanlık sistemiyle yönetilen, köklü bir demokrasi geçmişine sahip üniter bir devlettir.
Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü'nün, UNESCO'nun, Interpol'ün, Uluslararası Ağırlıklar ve Ölçüler Bürosu'nun genel merkezlerine ev sahipliği yapar. Günümüzde Fransa, ABD, Rusya ve Çin'den sonra dünyanın en büyük dördüncü nükleer gücünü elinde bulundurmaktadır. Fransa 350 bin kişilik askeri personele sahiptir. 31.840 kilometrelik uzunluğuyla Fransa demiryolu ağı Batı Avrupa'nın en gelişmişidir. Fransa, tarım ürünleri bolluğu ve çeşitliliği ile Avrupa Ekonomik Topluluğu içinde birinci sırada, süt ürünleri ve açısından da dünyada dördüncü sırada yer almasının yanı sıra sanayide de çok güçlü bir ülkedir. Tahmini 66,9 milyonluk nüfusuyla Fransa, dünyanın en yüksek nüfusuna sahip 19. ülkesi ve Avrupa Birliği içinde Almanya'dan sonra ikinci en kalabalık ülkesidir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgi olmayan yerde cehalet ilim olur. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Videoyu paylaşarak kanala destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle, hadi bay bay, hadi Allah'a emanet, çok selam söyle. Hadi görüşürüz. Hadi, hadi, hadi.